Herkese merhabalar arkadaşlar. Urazshow kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Lego City'den olan donut arabasını yapıyoruz. Ve ben de donut seviyorum. Sizler de seviyorsanız abone olun. Donut sevmeyenler de başka şeyler sevenler de beğeni atsın. Bakalım kaç kişi seviyor, kaç kişi sevmiyor. Onları da görelim. Siz o lafı uzatmadan biz Lego'ya geçiyoruz. Evet, açalım. Evet. Şöyle açmıyor. İki. Evet. Evet, Lego'nun parçaları bunlar. Lego'ya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Lego'muzu bitirdik. Ortaya bir tane kız polis, elinde de para var. Ve bir tane de donutçu çıktı. Ve işte bir tane de donut kamyonu. Bu dönebiliyor. Sonra böyle çevriliyor. Arkası çıkabiliyor. Takılabiliyor. Kapısı açılıyor. Bakın.
Ve evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İsterseniz bu legolardan alabilirsiniz.